Getirdiler. Çocuğun aşırı
Adıyaman 400 yataklı Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Fatih Doğan başhekimlik görevinden istifa ederek AK Parti'den milletvekili aday adaylığına başvurdu. Seçim tarihi yaklaşırken partilerin aday adayları açıklamaya başladı. Adıyaman AK Parti aday adayları ise Adıyaman'ın sevilen doktorlarından Profesör Doktor Fatih Doğan'la katıldı.
Ellerinden geleni yapıyor. Çocuğun
Doğan çok değerli hemşehrilerim, kıymetli büyüklerim, ülkemizin parıldayan yıldızı genç arkadaşlarım. Hepimizi bu zor ve kederli günlerde kalbi duygularımla kucaklıyor, kayıplarımız için Allah'tan rahmet diliyorum dedi. Ülkemizin bütün zorluklarla başa çıkabilecek gücü var ve hepimizin buna inancı tamdır. Daha güzel günleri birlikte göreceğiz. 14 yıldır Adıyaman'da hizmetkar olarak çalışıp sizlerin yanında yer aldım şeklinde konuştu.
Getirdiler. Çocuğun aşırı
Beni bağrına basan hemşehrilerime ve hizmet etme fırsatı veren devlet büyüklerime şükranlarımı sunuyorum. Bu hizmet yarışında fırsatım olması halinde daha çok insanın kalbine dokunacağımı ve ilimiz gereğince vizyonum ve katkım olacağını düşündüğüm için Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aday adaylığı başvurunu yaptığını ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı için çalışacak olan Adıyaman ekibinde yer alarak ilimizin ve ülkemizin yeniden inşasında hizmetkar olarak çalışmaya talibim. Çıktığım bu yolda sizlerin mutluluğuna katkı sağlayacak herkesi dava arkadaşım olarak göreceğimi, memleketimin iyiliğinden başka bir şey düşünmeyeceğimi, Türkiye Yüzyılı'nda Adıyaman'ın hak ettiği yeri alması için elimden geleni yapacağıma temin ederim. Hepinize en kalbi duygularımla muhabbet ile selamlar ve saygılarımı sunuyorum dedi.
Çocuğun aşırı.